Şimdi leyleğin ömrü iki lak lak derler. E malum bizim işimiz de lakırtıyla oluyor. Ama lakırtıyı yapmak için de tatlı konuşmak lazım. Ne derler eskiler? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. O yüzden de tatlıcının yanına geldik. Üstelik hani tatlı da bir insan Recep Usta'nın yanına geldik. Biga'dayız. Cevizli sucuğun özelliği nedir?
Benim cevizli sucuğun özelliği, biz glikoz kullanmayız.
Ha.
Özelliğimiz budur ve boğazınızı yakmaz.
E ne var peki içinde glikoz yoksa?
Bunda e, nişasta ve limon tozu vardır.
Yok.
Şeker hastası da bunu bir müddet yiyebilir, az olmak şartıyla.
Az ama. Kilo yapar mı?
Hayır, kilo yapmaz.
Yapmıyor.
Her derde devadır.
Ya bir şey söyleyeceğim. Anadolu'nun neresine gittiysen bana hep aynı şeyi söylediler. Ye oğlum bu kilo yapmaz. Ye oğlum bu kilo yapmaz. Çok şükür tığ gibiyim zaten. Nasıl yapılıyor bu abi?
Kazan ısındıktan sonra şekerini, limon tozunu dökeriz.
Hı hı.
Kaynadıktan sonra da ayrıyeten nişastasını döker, karıştırırız. Bu üç dört saat içerisinde ancak kıvamına gelir. Cevizleri daldırıp tekrar atarız. Bunlar süzülür.
Peki ne cevizi kullanıyorsun?
Biz yerli ceviz kullanırız.
Yerli ceviz.
Tabii e, bildiğimiz bu bölgede erişen cevizi kullanırız.
Bu bölgenin cevizi de güzeldir ama değil mi?
Tabii bu bölgenin cevizi. Tabii bu bizim bölgemizin cevizi hiçbir zaman için çabuk bayatlamaz.
Ha, özelliği o.
Ve özelliği odur. Ve tadı daha iyidir.
O hafif bir acılık vardır, o yok değil mi? O bazısı bazılarında çıkar o.
Bizde o ceviz yoktur. O ceviz bizde yoktur. Biz o cevizleri seçeriz.
Hı hı.
Katiyetle içinde siyah veya bozuk bir ceviz kullanmayız.
Her şeyi, yani her tanesine kadar kaliteye önem veriyoruz.
Tabii kaliteye önem veririz.
Ne kadar asılı kalıyor bunlar?
Bunlar bir defada olmaz.
Hmm.
Ee, en az iki defa bandırmamız gerekir. Ondan sonra bir gün bir gecede asılı olarak soğuması gerekir.
Yemeği yine her zamanki gibi hemen yiyemiyoruz.
Yiyemeyiz. Evet, sıcak yenmiyor.
Biraz dinlenmek, biraz sabretmek gerekiyor.
Sabretmek gerekiyor.
E, Çanakkale'ye geldiğiniz zaman, Biga'ya uğradığınız zaman da bu meşhur cevizli lokumlardan mutlaka tatmanız gerekiyor. Hatta hani yanınıza alıp yolluk da yapabilirsiniz. Bizden söylemesi haberiniz olsun. Çanakkale Biga'da hani boğazı yakmayan cevizli sucuk var.